Get closer and closer to that release point. So at this point, four and a half minutes out, that's a fairly accurate estimate.
İngiliz iş adamı Richard Branson'a ait Virgin Galactic ilk kez uzaya turist taşıdı. Uzaya giden yolcular arasında anne ve kızı da yer aldı. Öte yandan uzaya bilet fiyatı son zamların ardından dört yüz elli bin dolara ulaştı.
To space. It's gonna just is so exciting.
Yes. And I just heard the L minus four checks.
Uzay aracı üreticisi ve uzay turizmi şirketi olan Virgin Galactic geçtiğimiz Haziran ayında gerçekleştirdiği ilk ticari uçuşunun ardından ilk kez turistleri uzaya taşıdı.
Space starts in that, uh, horizontal release position before turning towards
Amerika Birleşik Devletleri'nin New Mexico eyaletinde bulunan Spaceport Amerika'dan yerel saatte sekiz otuzda kalkış yapan E V A olarak bilinen taşıyıcı uçakla havalanan uzay aracı V S S Unity on beş kilometre yükseklikte E V A'den ayrılarak motorlarını ateşledi. Unity daha sonra kendi motorlarıyla yeryüzünden seksen beş kilometre yüksekliğe çıkarak yerçekimsiz ortama ulaştı. Turistler yaklaşık beş dakika yerçekimsiz ortamı deneyimleme fırsatı buldu. Yaklaşık doksan dakika süren uçuşun ardından V S S Unity başarılı şekilde Spaceport Amerika'ya iniş yaptı.
exerted on the vehicle by the atmosphere. Those on board are experiencing about three G's right now.
Şu ana kadar Virgin Galactic şirketiyle uzaya gitmek için sekiz yüz kişi bilet satın alırken bilet fiyatı son zamların ardından dört yüz elli bin dolara ulaştı.
We are at Mach two. We're in the vertical, headed towards space.